Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan, çok kolay, pratik, nefis bir ahududulu turta tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: yüz gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, bir yumurta, iki buçuk su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, yarım paket şekerli vanilin ve ahududu marmelatı. Öncelikle yüz gram tereyağını karıştırma kabımıza alalım. Ve üzerine yarım su bardağı kadar pudra şekerimizi de ekleyelim. Ve bir yumurtamızı da ekleyip çırpıcı ile bunları karıştıralım. Karıştırdıktan sonra içerisine iki buçuk su bardağı unumuzu da ekleyelim. Yarım paket şekerli vanilin ve yarım paket kabartma tozumuzu da ekleyip yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz sert olursa içerisine bir iki kaşık sıvı yağ ekleyebilirsiniz veya ele yapışmaya devam ederse de un ekleyebilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzdan bir parça koparalım ve bunu kalıbımıza iyice yayalım. Hepsini hazırladıktan sonra içlerine ahududu marmelatını koyalım. Siz dilediğiniz marmelatı, reçeli koyabilirsiniz. Ancak ahududu çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Doldurduktan sonra kalan hamurumuzu yağlı kağıt arasında iyice açalım. Açtıktan sonra şerit şerit keselim ve bunları üzerlerine kapatalım. Turtalarımız fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişirelim. Evet, çok güzel pişti. Soğuduktan sonra fırın kabından çıkaralım. Üzerlerine pudra şekeri döküp servis edebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.